Bunun otomotivini alamayın. Bunun ayakları yok. Bunu alamayın. Bakın şartası öyle çalışsın.
Abi gelecek ben dedim. Hani bu çocuk. Abi dedim abi hala hiç ne bir makine abi ne buzdolabı hiçbir şey yok.
Biz getirsek nereye bırakacağız?
Yeri var mı abi?
Banyoya koyacağım, konteynere koyacağım.
Konteyner yeri var mı?
Her yeri vardır, buzdolabının yeri var, çamaşır makinesinin yeri var. Elektrik kontağından çıktı, koltuk yandı. Aha düştü komple evim yandı. O zaman hiç kimse bir el atmadı. Önce geldiler baktılar dediler tamam bunu yapacağız, bunu yapacak. Hiç kimse gelmedi. Aa şimdi ben üç çocuğumla konteynerde kalıyorum. Hiçbir durumum yok, hiçbir şeyim yok. Ev yandı, hiçbir şey istemiyorum. Sadece benim evimi yapsınlar. Ben ne kadar konteynerde kalacağım? 3 tane çocuğum var benim. Sesleniyorum. Her kocam işsiz. 3 tane kız evladıdır. Erkek de yoktur. Kız evlatlarıdır hepsi. Hepsi geldiler dediler tamamdır aman dedi sana malzeme tökeceğiz, ev vereceğiz, ev yapacağız, bilmem ne edeceğiz. Hiç kimse gelmedi. Benim durumum yok. Çalışanım yok, getirenim yok, maaşım yok. Çocuklar nasıl yapacağım? Acilen ihtiyacımız şu an çamaşır makinesidir, buzdolabıdır. Onlar gereklidirler. Yatak yorgandır zaten yok. Başka yakacak. Nerede yakacağım ki? Soba yok, hiçbir şey yok ki. 3 tane kız evladım vardır. Artık göz önündedir, benim anlatmama ne gerek vardır? Rahmet elinden de geldiler. Allah onlardan bin kere razı olsun rahmet elinden. Yine en azından Rahmet Eli bir gelip bir başvurdu şey yapıyor. Hani nerede? Ne vakıflardan geliyor, ne belediyeden geliyor. Hiçbir yerden bir destek almıyoruz ki biz. Hiç kimse ilk yanan gün geldiler daha gelmediler. Ha bugünden ha yarına kadar ben hiçbir şey demiyorum, bir şeylere diyorum. Gelsinler benim evimi yapsınlar. Eşimin işi yoktur. Yine Rahmet Eli yine elini uzattı geldi ben azından bir çocuğa bakayım. Yani ben yardım diyeyim ki benim evimi yapsınlar. Ben başka bir şey istemiyorum.
Bu çöker ha.
He. Şeydi fazla tehlikelidir o kadar altında uğraşmayın ha.
Ha valla.
Burada biraz acele et. Yağmur da yağıyor ya.
Gördüğünüz gibi ailenin zaten durumu malum ortada. Yani tümüyle yanmış. Yani içeride hiçbir şey kalmamış. Tabii bu ailenin öncelikli mesela yatak yorganları hepsi yanmış. Biz bunlara bugün yatak, yorgan, bir de bir ısıtıcı falan getirmişiz. Tabii bu da yani bu ailenin gerçekten mağduriyetini giderecek bir şey değil. Yani biz buradan bütün yetkililerden yani bu aileye yardımcı olmalarını istiyoruz. Biz genelde gıda yardımı falan yapıyoruz. Ona gıda paketi falan getirmiştik. İki safhalarda biz bir buzdolabı ya da çamaşır makinesi falan getirmeyi düşünüyoruz. Fakat bunları da bırakacak yeri yok zaten. Biz imkanlarımız dahilinde inşallah her zaman da yardımcı olmaya çalışacağız. Yani bu ailenin yani 3 çocuğu var. Üçü de kız çocuğu. Eşi zaten çalışamıyor. Yani gördüğünüz gibi yani gerçekten aile çok mağdur durumda. Yani biz yetkililerden yani acilen bu aileye bir el uzatmalarını, yardım etmelerini diliyoruz. Yardım derneğidir. Yani tabii biz inşallah.